Saygıdeğer insanlar, bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün bilgisayarınızın Wi-Fi'sini hızlandırmak için yapılması gerekenleri söyleyeceğim. İlk başta başlat menüsü ne geliyoruz? Farenin sağ tuşuna tıklayıp aygıt yöneticisini açıyoruz. Ondan sonra ağ bağdaştırıcıları tıklıyoruz. Sonra modeminizin Wi-Fi'sini buluyorsunuz. Ona tıkladıktan sonra verimlilik arttırıcıya tıklıyorsunuz. Devre dışı ise etkin yapıyorsunuz. Yayın gücüne tıklıyorsunuz. En yüksek değerini işaretliyorsunuz. Bu son iki saydığım sayesinde, bu son iki söylediğim sayesinde bilgisayarınızın Wi-Fi'si daha çok hızlanacak. Ve hemen size göstereyim nasıl yapılacağını. Evet saygıdeğer insanlar, şurada başlat menüsü var. Buradan sağa tıklıyoruz. Aygıt yöneticisine basıyoruz. Aygıt yöneticisi açıldıktan sonra ağ bağdaştırıcılarına tıklıyoruz. Burada kendi bağlı Wi-Fi'nizi buluyorsunuz. Onun üzerine tıklıyoruz. Buradan ayarları değiştire tıklıyorsunuz bu genelden. Burada böyle bir pencere açılıyor. Gelişmişliğe geliyorsunuz. Şurada verimlilik arttırıcı var. Burada bende etkin. Burada kiminize devre dışı var. Bu devre dışı olmayacak. Devre dışı olursa Wi-Fi'niz yavaş çalışır. Burası etkin olacak. Onun altında yayın gücü var. Buradaki değerlerden bende en yüksek beş var. Buradaki en yükseğe tıklayacaksınız. Ondan sonra tamam diyorsunuz. Ve bu kadar saygıdeğer insanlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize teşekkür ediyor. Güle güle.